Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. Bugün staj vlogu çekeceğim. Şimdi staja gidiyorum. Bu benim özel stajım. Bir plazada. Plaza stajı nasıl oluyormuş bir göreceğiz hep birlikte. <laughs> Çok eğlenceli olduğunu söyleyemem. Ama asla aklınıza staj, yani genellikle staj deyince şey geliyor da hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Bomboş geçiyor vakitler gibi. Asla öyle değil. Tamamen iş verip <laughs> bayağı stajım verimli geçiyor o konuda. O yüzden mutluyum. Şimdi bugün de büyük ihtimal birçok iş yapacağım ve bu yüzden vloga nasıl vakit ayırırım hiçbir fikrim yok. Yani bakacağız artık duruma göre bir şeyler ayarlayacağız. Nasıl bir çalışma ortamı var, neler yapıyorum onları anlatacağım bugün size. Bu arada stajım Bahçelievler'de ve ben Maslak'tayım. Bahçelievler'den Maslak'a gitmek gerçekten zulüm. Şimdi o sabah işte yorgunluğun, <laughs> o uzun yolculuğun başındayım. Genelde yolda hiçbir zaman uyumuyorum çünkü bilmiyorum, tercih etmiyorum. Genelde böyle insanlar uyuyormuş ya metrobüslerde falan. O yüzden uyumuyorum. Açık gidiyorum ama böyle bomboş etrafa baka baka müzik dinleye dinleye öyle gidiyorum ama yani işte yolun çok uzun olması, stajda verimli geçip daha çok yorulduğum için ekstra yoruluyorum yani stajda döndüğümde. O yüzden hatta bu işte bir aydır bu staj devam ediyor. Hatta şu an son 2 günüm kaldı. Ama <laughs> son 2 günüm kaldı. Kaç gün, bir aydır diyorum ki staj vlogu çekeceğim, staj vlogu çekeceğim. İşte bakalım. <laughs> Şu an o gücü toplayabildiğimi sanmıyorum ama en azından deneyeceğim bunu <laughs> yapmaya. Şimdi stajla gelen, aklınıza ilk gelen soruyu cevaplıyorum. Stajda asla para vermiyorlar. O yüzden patronun en sevdiği çalışanlar stajyerler. <laughs> Adam bizi gördü mü mutlu oluyor ya. Yüzü güller açıyor. <laughs> Yani çalışanlara da kibar şekilde ama sanki bize ekstra bir <laughs> mutluluğu var gibi. Yani ben olsam da ücretsiz çalışan biri olsa ben de onu yapardım herhalde. Öyle. Şu anda ring bekliyorum ama ring de gelirse inşallah. Tabii ki bu arada staja da geç kaldım. Büyük ihtimal 9 gibi falan orada olacağım. Normalde 8.30'da orada olmam gerekiyor. Bu staj için de yine kampüste kalıyorum ve şu an kuş seslerinden anlıyorsunuzdur. Bayağı kampüste. <laughs> Biliyorum onlar da benimle birlikte eşlik ediyorlar. Bugünkü konuklarımız da kuşlar. Ses verseler keşke. Çok iyi olurdu.
Evet, şimdi plazaya geldik. Burası niyeyse her zaman bir rüzgarlı. Hiçbir rüzgarsız olduğu bir günü görmedim yani. Aradım bu şimdi. Aramıyor.
Şarj olmayabilirdi değil mi?
Söyleyemedim, telefon şarjı yok.
O şey çalışmıyor ya. Çalışmıyor. Şarjı yok sanırım.
Dilan, sen söyleyebilir misin çayı? 3 çay, bir kahve. 3 çay, bir kahve. Açılıyor. Bilgisayar açılmadı.
Ben yeniden izleyeceğiz. Şunu bir halledeyim, hemen izleyip atalım sonra.
Tamam. Şimdi kahvaltı yapacağım ofiste.
Ya var, jeolojisi de var. Aynen.
Migros'tan bir tane kruvasan aldım.
Yok, modelleme yok aynen. Şey çünkü biz gerekli bir yazı alınmıştı modelleme için. Şey Berkay Bey, böyle alanın limit olarak nasıl bilmiyorum ama ne denir ona? Biz burada plan yaptığımız için böyle attığım videolarımızı KML'den de görmüşsünüzdür. Hiç şey vermeden böyle zorlukla karşılaştığını bilmiyorum.
Yani şu an sabah sabah yine herkes çalışıyor. Birazdan kahvaltımı yapıp ben de başlayacağım.
Bu arada bugün de Poyraz'a katılıyoruz. İnşallah onu da alırsak. Nasıl yaparız?
Şurayı.
Ve mesela burada yeşil alan var mı?
Şurada da var aynen.
Hangi yapılmış ama çarpılar.
Alo. Evet. Ne? Geçiyor bayağı. Rengi kırmızı görünüyor bizde. Şey, görselini atıyorum diğer telefonda. Böyle şeyler var.
Şimdi arkadaşlar öğle arasındayız. Aşağıya iniyoruz. Öğle aramız kaç dakika bizim? 45 dakika, bir saat falan. Öyle. Bir de aşağı. Bak bak şuranın rüzgarına bak ya. Allah'ım. Hiçbir zaman sakin değil burası.
Evet.
Neden öyle?
Öyle.
Kim var?
Mikroklima.
He?
Sen ne yiyorsun?
Ben çorba içeceğim aslında börekten.
Hadi ben de çorba içeyim. Bugün farklı oldu.
Hadi bakalım.
Bunun için bugün çok hazır değilim. Senin yarın da var.
Evet. Biraz staj hakkında anlatayım. Yani bizim şehir bölge planlamada şimdi özel stajımız var. Bir planlama ofisindeyiz. Ofiste ne yapıyoruz? Her gün bir iş yapıyoruz vallahi. Gerçekten çalışmadığımız bir gün yok. Mesela iş bitti ya. Hemen bakıyorlar, görüyorlar. Ama tabii biz çalışkan ve zeki kızlar <laughs> olduğumuz için diyoruz ki işimiz bitti, hemen bize iş verin. <laughs> Bunu yapıyoruz genelde. Ama gerçekten gayet ilgililer bence. Değil mi? İlgililer yani. Şu an karşımda arkadaşım var. Onunla muhabbet ediyorum. Hem de bir yandan vlog çekmeye çalışıyorum. Öyle. Bizler stajyer olduğumuz için, parasız çalışan bir köleler <laughs> olduğumuz için.
Sadece çorba içebiliyoruz.
Öğle yemeğimiz ya çorba ya poğaça arkadaşlar.
Çorba ya da poğaça.
Aynen. Evet. Şimdi yemeğimizi yedik. Hep birlikte. Bu arada ben tek stajyer değilim. Şu an yanımda 6 tane daha, yok 5 tane daha stajyer var. Benimle birlikte 6. Pek konuşmak istemiyorlar. Öğle arasımız bitti mi?
Bilmiyorum ki arasımız.
Arasımız.
2 dakika var. Bitti benim.
Benim bitmedi, sizin çoktan bitti.
Senin niye bitmedi?
Bizim bir de bitiyor çünkü.
Evet.
Bizim bir de sizin çeyrekte bitiyor. Çeyrek öğle.
Evet arkadaşlar, yani stajda hep çalışıyoruz.
Öyle miymiş?
Sen tabii hiç çıkmadığın için senin için öğle arası yok.
Arada bir yemek yiyoruz. Sonra bir çay kahve söylüyoruz. Öyle.
Hiç bilmiyordum ha.
Öyle geçiyor yani.
Ne alaka yani? Niye orası tam burası farklı?
Asıl size bu stajı nasıl ayarladığımı anlatayım.
Ben onu anlamadım.
Şimdi bu stajı ben nasıl ayarladım?
Ben bilemem.
Nasıl ayarladım? Anlatmak ister misin?
Sen ayarlamadın mı?
İşte benim kendim nasıl?
Nasıl bileyim senin nasıl ayarladığını? Gittin geldin işte.
Yo, mail attım buraya. Sonra portfolyomu attım. Sonra da geri dönüş yaptılar. Dedim tamam, geliyorum. Geldim, başladım. Öyle her şey yolunda gitti.
Hanife'nin güzel hikayesi var, onu anlat.
Evet.
Değil. Hayır.
Sen anlatmak ister misin nasıl başladığını?
Evet.
Hadi gel anlat.
İşte tam jüriyi vermişim falan, bir şeyler teslimler. Çok depresyonlu bir gündü. Ertesi gün. Sabah uyandım, sigara içiyorum falan. Baktım Rukiye arıyor. Diyor kanka staj yapmak ister misin dedim. <laughs> Tamam. Ve yani kendisi referans oldu da başladım.
Öyle işte arkadaşlar. Elimiz kolumuz uzun. <laughs>
Sağ olsun. Yani torpilim şu görmüş olduğunuz kişi. Yani Allah kahretsin.
Bir de beni beğenmiyor.
Bu arada sesim gitmiyordur oraya.
Gidiyor.
Ha, telefonun iyi.
<laughs> Gidiyor genelde. Ben de öyle zannediyorum ama neyse. Öyle yani işte benim sayemde stajını da yapacak. Bir Allah razı olsun demek.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ay sakın çekme.
Tamam, sesini şey yapacağım
Ya ne var bunda?
Hayır hayır.
arkadan.
Boş ver. Referansla işte ya.
Ne ayıp bir şey değil ki bu.
Bak torpil kötü. O da işte amcandır, eniştendir.
Seninki referans.
Ama mesela atıyorum bak aynı okuldayız, aynı sınıftayız. Kübra diye bir arkadaşım var. O da başvuru yaptı.
Buraya başvurdu. Olabilir.
Ama mesela o alınmadı, anladın mı?
Ama referans yok.
Demek ona referans olmak istemedi kişi. Bunda ayıp bir şey yok ki.
Kimse referans olmadıysa.
Yani sonuçta sen, hayır, sen alanında uzman bir
Boş ver, hiç anlatmayayım.
İsim verme, Kübra falan gelemedi, ben girdim.
kişiysen, hayır, alanında uzman bir kişiysen sen mercileri referans olma gibi bir hakkın var. Bunda hiç, yani çok doğal bir şey bu.
İşte Ömer abi aradı. Ben de onu.
İsim verme.
Kendimi övdüm. Kendimi övdüm, fark ettin mi?
Hayır, sen çekiyor musun şu an?
Evet.
Seni çekmiyor da kendini çekiyor.
Ben çekiyorsun sandım.
Kendimi çekiyorum. Yani şimdi burada da bir Hanife de bir arkadaşımız var. <laughs> Ama
Burada diye parmakla göstereceğine çek kızı.
Hayır hayır.
çekilmek istemiyor. Ne yapayım? Şurada arkanızda <laughs> sizin referansla gelmiş. Ben de Metin'e referans oldum. <laughs> Neden oldu bilmiyorum ama.
Niye oldu ya?
Değil mi? Başka birine diyebilirdim.
Değil mi? Böyle seni öven.
Ama senin biliyordum ya stajı bulamadığını. Aklıma da direkt geldi. O yüzden.
Hayır, belediyede yapacaktım ben.
Ama sonuç olarak 50 gün bir staj şeyin vardı ya. Bilmiyordum. Yani. İşte Hanife de referansla gelmiş. Bence çok iyi referansla gelmem. Yani senin birilerinin referans olarak göstermesi güzel bir şey. Mesela diyelim ki bir yurt dışına şey yapacaksın. Yüksek lisans bir şey yapacaksın. Niyet mektubu yazılıyor. O bu torpil mi oluyor? Hayır. Onlar o işte bu kişi iyidir. Aslında güvence, kefil gibi bir şey. <laughs> Güvencen gibi bir şey.
İşte benim de öyle oldu ya.
Aynen.
İyi gayet.
Bence de iyi.
Belediye.
Bak belediyede
Belediye torpille girsen derdim ki çok kötü.
bak lisede belediye stajı ondan sonra işte aşağıya ilk indim.
Evet arkadaşlar.
Dedim ki
Staj bulmanın yolları sayıyoruz. 1. Mail atmak. 2. Yüz yüze gidip ofisleri darlamak. 3. Gerçi biri torpil mi yapsaydık? <laughs> Neyse. 3 torpil, 4 referans. 5 ne olur? 5 yok.
Ne?
5 yok.
Vlogger bulmak. Ben buldum.
<laughs> Yok, işte onunla bir alakası yok. Burada ben şehir plancısı olarak <laughs> bulunuyorum. Vlogger değil.
Referans da torpilin ayrışmasını söylüyor insanlar.
Evet, onu açıkladık biraz önceki saattir ya da anlamışlardır.
Çektin mi ki onları? Çektin mi?
Hı hı, çektim.
Nasıl çektin?
Kendimi çektim, o arkada.
Konuşuyor.
Aynen, aynen.
Arkadan bir ses.
Aynen. Ne yapayım kanka?
Sen niye çıkmak istemiyorsun? Bunun kamerası güzel çekiyor.
Dönüyorum.
Gel.
Bütünleşik PDF değil mi?
O ağzın niye?
Evet. Ne istiyorsun?
Şuradaki çizgiyi silmek istiyorum.
Şunu mu?
Hayır bak şurada var ya bir tane.
Şu.
Aynen.
Hı. Bak. Şimdi bunlar hep görüyor musun vektör?
Hı hı.
Algılanıyor. Tuttu bir şeyi. Ne tuttu?
Evet.
Bakalım.
Tamam o zaman.
Şurada.
Ama işte onlar birleşik. O yüzden bir kısmını silemiyorum. Anladın mı? Hepsini siliyor. Silgiyle de silemedim. Niye?
Sana Cemile ne dedi? 500 olan çizgiye ne çizeceksin dedi. Tamam. Biraz da Metin'in çalışmasını çekelim. Sabahtır kendimi çekiyorum. <laughs> Sıkıldım.
Sağ ol. Valla ben de takipçilerim de sıkılmıştır artık senden. Kanalı yavaş yavaş bana mı devretsen?
Olabilir. Almak istersen. Yani kanal çalışsın da <laughs> ne tür çalışırsa önemi yok.
Adın yaşasın.
<laughs>
Orada ben çıkıyor şey. Adım hala Rukiye Tekçe. Zaten çok uğraştım.
Seni işe alabilirim. He?
Linki şey yapmak için çok uğraştım. Rukiye Tekçe yapmak için.
Ne kadar çok işim var.
Businessman.
Neyse. Tamam, çok çalışıyorsun. Bıraktım seni rahat.
Merhaba.
Selam. Selam.
Merhaba.
Merhaba. Stajın nasıl gidiyor? Stajım güzel gidiyor. Sıkıcı gidiyor. Sizin gitmenizi bekliyorum. <laughs> Yerimizi kapmak için. Neyse. Şimdi stajyerlerden kim daha çok burada olsun isterdin?
Niye? Tamam sen bilirsin.
Kim daha çok olmasını isterdin?
Tamam deme. Valla. İkna ettim mi seni sonunda?
Söyle ya. Ben olmayayım.
Yavaş yavaş.
Hepiniz olun. Çok güzel bir soru ya. Çok da basit bence. En çok ben istersin.
Ne sordu?
<laughs>
Ne? Ne sordu?
Nasıl istersin diye. Evet.
Sen.
Ben olmayayım diyorum. <laughs> Diğer hepiniz olun diyorum. Bu kadar da koca yürekli bir insan. Evet. Bugünün sonuna geldik. Yani bitti bugün. Yarın da bir şeyler çeker miyim bilmiyorum ama eklerim. Bugün daha iyiydi. Çok yorulmadım. Daha az iş yaptım herhalde. Başka bir videoda görüşmek üzere.